Reyhanlı'da bomba patlattılar, İstanbul, Ankara gibi metropolleri hedef aldılar. Sözde kantonlar kurup Türkiye'ye komşu bir terör devleti kurmayı hedeflediler. Demografik yapıyla oynadılar. Suriye'yi karıştırıp zorunlu mülteci akını başlattılar. Yüz binlerce kişiyi Türkiye sınırına doğru ittiler. Barış ve sükunet çağrılarına hep tehdit ve saldırıyla cevap verdiler. Sınırın öte yakasından köy ve ilçelere roket atıp çocukların canını aldılar. Terör örgütü DAEŞ ve PKK tarafından Türkiye sınırları içinde kalan yerleşim yerlerine 549 saldırı yapıldı. 30'u sivil olmak üzere 36 kişi şehit düşerken yaralı sayısı 294'ü buldu. Türkiye'ye ise meşru müdafaa hakkını kullanmaktan başka bir seçenek bırakmadılar. 2016 yılında başlayan sınır ötesi operasyonlarla önce terör örgütü DAEŞ ve PKK sıfır noktasından Suriye'nin derinliklerine doğru süpürüldü. Terör odaklarının tekrar Türkiye'yi tehdit etmemesi için Türk askerinin de Suriye topraklarında bir süre konaklaması gerekli görüldü. Öyle de oldu. 2018 yılında imzalanan Astana Anlaşması gereğince Türkiye, İdlib'de 12 ayrı gözlem noktası kurmaya karar verdi. Noktaların amacı ise saldırı ihlallerini takip etmek. Türkiye'ye doğru oluşabilecek muhtemel mülteci akınını engellemek ve sivillerin can güvenliğini sağlamak. Sıcak nokta bir ilki başararak o gözlem noktalarına girdi. Mehmetçiğin en kritik görevlerinden birini yerinde görüntüledi. Önce sınırın sıfır noktasındaki güvenli bölgede çelik yelekler giyildi, ardından zırhlı araçlara binildi. Ekibimizin katıldığı askeri konvoyun ilk durağı Balyun oldu.
Bölgede görev yapan komando birliklerinin esas komuta yerindeyiz. Temas hattındaki 6 gözlem noktası ve 3 üs bölgesinin sevk ve idaresi işte buradan yapılıyor. Temas hattında yaşanan çatışmasızlık ihlalleri gözlem noktalarındaki birlikler tarafından anında esas komuta yerine bildiriliyor.
Balyun gözlem noktalarının merkezi konumunda bulunuyor. Gözlem noktalarından gelen saha bilgileri esas komuta yerinde değerlendiriliyor. Burada üst mercilere arz ediliyor ve gelecek talimata göre pozisyon alınıyor.
Mavi unsurları bölgemizde olumsuz bir durum yok. Keşif ve gözetleme faaliyetleri devam etmektedir. Tamam.
Bir sonraki durağımız Türkiye ile Rusya arasında yapılan anlaşma gereği İdlib'de silahtan arındırılmış bölgenin güneyinde kalan gözlem noktalarından biri. Rejim unsurları gözlem noktasına oldukça yakın mesafede bulunuyor.
Burası 7 numaralı gözlem noktası 8 Kasım 2020 tarihinde İdlib'e bağlı Dalluzah bölgesinde kuruldu. Temas hattına uzaklığı 4 kilometre ve söz konusu gözlem noktasında komandolar 24 saat esasına bağlı olarak her türlü hava şartında görev yapabilme imkan ve kabiliyetine sahip.
Lojistik ve askeri teçhizat anlamında bir kışladan farkı olmayan gözlem noktasında ilk karşılaştığımız obje, içtima alanındaki Türk bayrağı oluyor. Bölgedeki sis görüş mesafesini oldukça düşürse de görevli komando birlikleri için bu durum büyük bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü gözlem noktasındaki keşif ve gözetleme faaliyetleri oldukça iyi tahkim edilmiş. Mehmetçik son teknoloji termal ve gece görüş özelliği olan kameralarla 24 saat esasına göre görev yapıyor.
Gözlem noktasında muhtemel drone saldırısına karşı drone savarlar da bulunuyor. Eğitimli uzman personel bu cihazları etkili bir şekilde kullanabiliyor. Ayrıca bu dronlarla belirli periyotlarla gözlem noktasının etrafında keşif ve gözetleme faaliyeti de icra edilebiliyor.
Gözlem noktaları bölgedeki güçlerin ortak mutabakatı kapsamında dokunulmazlığa sahip. Ancak Mehmetçik muhtemel tehlikelere karşı tedbir almış durumda. Askeri tesiste yerli ve milli imkanlarla üretilerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine sunulan son teknolojiye sahip ateş destek sistemleri de bulunmakta. Bunlardan biri de 155 milimetrelik Kundağı motorlu fırtına obüsü. Bu silah 40 kilometreye kadar olan hedefleri nokta atışıyla etkisiz hale getirebiliyor. Ayrıca 107 milimetrelik çok namlulu roket atar, 81 ve 120 milimetrelik havanlarla daha yakın mesafede bulunan hedeflere anında atış yapılabiliyor.
Hazır! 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 Hazır bırak! Hazır!
Önemli bir görev yaptıklarının bilincinde olan komandoların motivasyonları oldukça yüksek. İşleri yalnızca beklemek, gözetlemek ya da nöbet tutmak değil, her an olabilecek saldırılara da hazır olmak. Bunun için günlük eğitimlerine aralıksız devam ediyorlar.
Komandoların eğitimleri gerçeğe yakın şartlarda icra ediliyor. Arka planda da komandoların meskun mahallelerde muharebe eğitimleri yapılıyor. Milli Piyade Tüfeği MPT-55'e takılan özel aparat sayesinde bu eğitimlerde boyalı fişekler kullanılıyor.
Meskun mahal eğitim alanında yine teknolojik imkanlardan yararlanılıyor. Komandolar, Suriye'deki savaş arazisinde sıkça karşılaşılan bina içi çatışmalarda özel olarak hareketli kameralar kullanıyor. Bu kameralar sayesinde bir diğer odadaki tehdit unsurlarını tespit edip hamle yapıyor. En çok keyif aldıkları alanlardan biri ise spor salonu. Burada bedeni yeterliliklerini muhafaza etmek ve dayanıklılığını artırmak maksadıyla günde en az 2 saat süreyle spor yapılıyor. Aralarında savunma sporlarında uzmanlaşmış askerler olması dikkat çekiyor. En hassas birimlerden biri ise revir. Revirde yaralı personele ve hastalara ilk müdahalede bulunmak amacıyla birçok tıbbi donanım yer alıyor ve burada sağlık personeli tarafından müdahale uygulanıyor. Sivil doktorlar bir aylığına değişmeli olarak görev yapıyor. Kapıdaysa acil durumlara karşı bir ambulans hazır bekliyor. Gözlem noktasındaki personel beton korunaklı yatma yerlerinde dinleniyor. Personelin iaşesi kumanya, taze meyve ve sebzeyle sağlanıyor. Ekmek, simit, pide yapılarak moral ve motivasyon artırılıyor.